Nurten Hanım, siz de çok genç kaynana olmuşsunuz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Vallahi maşallah yani.
Evet. Evet. Evet.
Gelin kaç yaşında?
25 yaşında.
Ha, gelin de genç ayol.
Genç, genç.
Ha, kaç yıldır programdasınız? Siz yeni mi?
Yok değil. Üçüncü sezon şampiyonuyuz Aysun ve Nurten Kuşatan olarak.
Aa.
Yedinci sezonda var.
Senin kaç sene oldu?
Benim 3 sene 4. sezon şampiyonuyuz.
Maşallah, maşallah. Şansınız bol olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hüsniye Hanım, nerelisiniz?
Malatyalıyım.
Ha, oradan mı katıldınız programa?
Yok, İstanbul'dan katıldım.
Burada yaşıyorsunuz.
Burada yaşıyorum.
Ne zamandır programdasınız?
İlk yarışmacılardanız biz. Fatih Bey'le başladık yarışmaya. Ara ara gelip gidiyoruz 5 yıldır.
Aa, ilk yarışmacılardan. Kanal D'nin en çok izlenen gündüz kuşağı programı değil mi? Gelinim Mutfakta biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bakalım bu sezonda yolunuz açık olsun.
İnşallah.
Evet, Besime Hanım siz de hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Ay maşallah.
Poğaça getirdim sana.
Poğaça getirmişler bana.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs> Şifa olsun inşallah.
Dereotu mu var?
Evet, dereotu var. Seviyor musun?
Çok.
İyi, afiyet olsun.
Bayılırım.
Şifa olsun.
Nere, hangi yörenin bu?
Vallahi biz burada yaptık ama İstanbul'da yaptık. <laughs> Hangi yören olduğunu bilmiyorum.
İstanbul Sarıyer yöresinin boğaçası. Aslen nerelisiniz?
Malatyalıyım.
Oo.
Kendimiz restoranatçıyız zaten.
Malatya'nın mutfağı da güzeldir yani.
Evet.
Mehmet Ali Bey, yalnız burada bir haksızlık var. Ben size dolma getirdim. Dolmamı sakladılar, size getirmediler. Evet.
Aa!
Lütfen söyleyin, getirsinler.
Neden? Getirirler canım. Bir karışıklık olmuştur yoksa. Ya da arada kaynamıştır dolma.
Her...
Dolma Dobroski olmuştur.